Şuradaki butonu görüyorsunuz. Buna basarsanız kafanız öyle çalışacak ki daha az çalışarak daha fazla şey başaracaksınız. Kimler bu butona basardı? Böyle bir buton gerçekten mümkün mü bilmiyorum ama böyle bir düşünce yapısı gerçekten mümkün ve bu videoda bunu başarmış birinin kafasının içine gireceğiz. Onu dünyanın en ünlü bilim insanı yapan on düşünce ilkesini öğreneceğiz. Bu videoda Einstein gibi düşünmeyi öğreneceğiz. Ve bence bu düşünce yapısını bilmek yaşınız, işiniz ne olursa olsun hayatınıza inanılmaz şeyler katabilir. Hadi gelin bu on düşünce ilkesine bir göz atalım. bir. Daha az yap, daha çok başar. Bir hobi bahçen olsa ona çok iyi bakarsın, çok özenirsin değil mi? Kıyısına, köşesine ektiğin her bitkiye özel vakit ayırırsın. Peki ya on hobi bahçen olsa ne olur? Bahçelerini yabani otlar sarmaya başlar. İşte Einstein'ın bu düşünce ilkesinde Einstein gibi düşünmek demek ot projelerden kurtulmak demek. Az sayıda önemli projelere odaklanmak demek. Einstein'ın bir dizi bağımlısı olduğunu düşünsenize ya da borsayı takip ettiğini, spor programlarını, magazin programlarını takip ettiğini, ev, ofis işleriyle uğraştığını, gün içinde TikTok'ta saatler harcadığını düşünün ve aynı zamanda genel görelilik kuramına kafa yorduğunu düşünün. Herhalde hala Newton çağında yaşıyor olurduk. Einstein'ın kafası sürekli verimlilik temizliği yapardı arkadaşlar. Hedefi o kadar büyüktü ki gereksiz küçük problemler ilgisini bile çekmezdi. Dolayısıyla bu birinci ilke bize yabani otları temizle diyor. Gereksiz gündem ve seçeneklerden zihnini arındır, odaklanman gereken işle zihnini baş başa bırak. on bahçeyle hiçbir şey üretemezken bir bahçeyle harikalar yarat diyor. iki. Düşünce deneyleri yap. En sevdiğim sözüdür. Bilgi sizi A'dan B'ye götürür. Hayal gücü ise her yere. Einstein kadar düşünce deneyleri yoluyla içgörü elde etme sanatında ustalaşan başka bir bilim insanı yoktu. Peki her şeyin daha küçük bir çocukken eğer bir ışık hüzmesine binerse dünyayı nasıl göreceğini düşünmesiyle, onu merak etmesiyle başladığını biliyor musunuz? Düşünce deneylerinin tüm amacı teknik sınırlamalar sebebiyle pratikte çok mümkün olmayan ama temelde de hiçbir yasayı ihmal etmeyen bir durumu hayal etmektir. Aslında hepimiz hayaller kuruyoruz ya, geleceğe dair, gelecekte şu olacak, bu yıl sonu şunu başaracağım, on yıl sonra kendimi şurada görmek istiyorum. İşte bunları düşünce deneyleriyle test ederiz biz. Dolayısıyla düşünce deneyleri ilkesiyle birlikte hayallerimizi bir nevi teste sokmuş oluruz arkadaşlar. Hatası, açığı, düşünülmemiş noktaları var mı daha yolun başında öğrenmiş oluruz. üç. Öznellik deneyi. Kanalın müdavimleri öznellik deneyinin ne olduğunu biliyor. Bence eğer yeniyseniz, bir fikriniz yoksa bu hayatta öğrenmeniz gereken en önemli düşünce yapılarından birisidir arkadaşlar. Einstein'ın da hayatının merkezinde olan konulardan birisidir. Çok okuyan ama kafasını çok az çalıştıran bir insan tıpkı bir tiyatroda çok fazla vakit geçirmiş bir adamın artık kendi yaşamını unutup büründüğü rolde takılı kalmasına benzer. Hiçbir bilgi kişisel deneyimlerimizin yerini tutamaz.
Einstein çalışırken boş zamanlarında okuduğu kitapları çocukluktan beri kurduğu hayallerin tam içine kattı. Kitaplardan öğrendiği tüm konuları hemen kullanmaya başladı. Bilgi deneyimden gelir. Bilgi malumat değildir. Bilmenin tek yolu deneyimlemektir. Arkadaşlar ister bir şeyi başarmaya çalışıyor olun, ister bir deneyim için can atıyor olun. Videolar, filmler, kitaplar, bunlar hepsi bir başlangıç noktasıdır sadece. Bu düşünce ilkesi bize şunu söylüyor. Öğrendiklerinizi, bilgiyi alın ve bunları gerçeğe dönüştürmek için hemen hayatınıza katın. Onları deneyimlemeye başlayın. dört. Mizah zeka belirtisidir. Arkadaşlar Einstein'ın son derece alaycı, kendi bazı konularda geri planda bırakan bir mizah anlayışı vardı. Bir matematikçiye yazdığı mektupta devrimsel nitelikteki kütle enerji denkleminin sonuçlarından bahsederken şöyle bir cümlesi var. Umarım Tanrı işine burnunu soktuğumu düşünmüyordur diyor. Filozof Edward de Bono Yanal Düşünme kitabında mizahın bizi rutinlerden kurtardığını, kalıplaşmış düşüncelerin dışına çıkmamızı sağladığını, bu sebeple de mizahın yaratıcılığa ve özgüvene ilham verdiğini söylüyor. Dolayısıyla mizah üretkenliğimizi arttırmanın yanında kendinle, dünyayla barışık olmak anlamına geliyor. Yani bu düşünce yapısı başarılı bir hayatın yanında aynı zamanda mutlu olmamızı da sağlıyor. beş. Tutkunu keşfet. Einstein'ın en bilinen sözlerinden biri. Özel bir yeteneğim yok. Sadece tutkuyla merak ediyorum. Tutku zorluklara rağmen devam etmemizi sağlar. Ama bundan da öte tutkularımızın peşinden gitmekten zevk alırız. Çünkü onlar bizi derinden ilgilendiren şeylerdir. Öyleyse tutkunuzu bulun. Bu düşünce ilkesi de bize eğer başarılı ve mutlu bir hayat istiyorsak tutkunuzu mutlaka bulun diyor. Merakınızın sizi ele geçirmesine izin verin ve sizi nereye getireceği konusunda merakınıza güvenin. altı. Çaba dehadan önemlidir. Bir insan bir şey başardığında onların çabalarını övmek yerine onların dehalarını övmek biraz kolayımıza gelir. Psikolog Angela Duckworth Grit adlı kitabında eğer bir çaba yoksa dehalar genellikle başarısız olur diyor. Bu Einstein için de geçerliydi arkadaşlar. Einstein hayatı boyunca çok çabaladı. Birçok bilim insanının emsalini ya da ilham aldığı insanları görürsünüz. Einstein için ilham aldığı insan kendi hayalleriydi. Einstein kendini yetiştirmiş bir insandı. bin dokuz yüz beşte Bern'de bir patent ofisinde üçüncü sınıf teknik bir patent memuruyken çok çalışma, çok merak etme ve çok kitap okuma alışkanlıklarıyla birlikte fizikte devrim yaratan beş inanılmaz makale yayınladı. Ve devamında olanların hepsi geliştirdiği alışkanlık ve kişisel niteliklerle birlikte mümkün oldu. Başarılı dehaların onda biri sadece yetenek, onda dokuzu çalışmaktır. yedi. Cesur olmak.
Hata yapmaktan kaçınmanın tek kesin yolu yeni fikirlere sahip olmamaktır. Yani diyor ki düşünmüyorsan, üretmiyorsan, şu kafayı çalıştırmıyorsan zaten hata da yapmazsın. Einstein'in kafasında asla korku olmadı arkadaşlar. Fikirleri daima cesurdu. Mutlak uzay ve zaman kavramlarına karşı, yani Newtoncu bilime karşı durdu. Bu cesareti ona tarihin en ünlü yasasını çürütme fırsatı verdi. Atom altı dünyanın yasalarına itiraz etti. Hayatı boyunca bir tür entelektüel korkusuzluğa sahipti. Hayal eder, hesap eder ve bunların neye karşı geldiğiyle ilgilenmezdi. Bir nevi tavşan deliğinin nereye gittiğiyle hiç ilgilenmezdi. sekiz. Basit tut. Bir şeyi altı yaşındaki bir çocuğa anlatamıyorsan sen de anlamamışsındır. Kara delik gibi gizemli ve korkunç bir nesnenin sadece üç parametreyle, kütle, yük ve açısal momentumla karakterize edilebileceğini buldu. Einstein'ın fikirleri inanılmazdı ama inanılmaz derecede de sadeydi. dokuz. Soru sormayı bırakma. Hepimiz biliyoruz ki çocuklar çok ilginç sorular sorar ve genellikle eğer çok şanslı değillerse yetişkinler tarafından hemen durdurulur. Einstein da hayatı boyunca doğayla ilgili çok temel soruları sormayı asla bırakmadı. Sorular sorması onu öğrenmeye hep açık tuttu. Hayatı boyunca öğrenci kalmaya devam etti. Bir insanın zekası verdiği cevaplardan değil, sorduğu sorulardan anlaşılır. Bu düşünce ilkesi bize üzerinde çalıştığımız konu her neyse çok temel, çok basit sorular sormayı asla bırakmamamız gerektiğini öneriyor. Çünkü biliyoruz ki bir yerde basit, temel, ilginç sorular varsa orada henüz yaşlanmamış, öğrenmeye açık bir beyin vardır. on. Kadim bir amaç sahibi ol. Arkadaşlar benim Einstein'ın en sevdiğim düşünce metotlarından birisi vaktinin ciddi bir kısmını hayatın en temel anlamını düşünerek geçirmesiydi. İnsanlığa hizmet etmek için yaşanmış bir hayat, yaşamaya değer bir hayattır. İnsanların o kadim amaçları, o en büyük amaçları tartışılmaz. Burada söylemeye çalıştığım şey sizin kadim amacınız bu olmalı değil. Sizin de bir kadim amacınızın olması gerektiği. O kendini insanlığın ilerlemesine, dünyanın ilerlemesine adamıştı. Sizin tüm amaçlarınızın üzerinde duran bir amacınız, bir planınız var mı? Bu söyleyeceğimi bu gece yatağa giderken bir düşünün olur mu? Son düşündüğünüz şey bu olsun. Her şey bittiğinde, en son yıldızın ışığı söndüğünde önemli kalmaya devam edecek bir amacınız var mı? Mutlu olmak istiyorsan bir amaca bağlan. İnsanlara ya da eşyalara değil. Evet arkadaşlar, bu videoda beş kişiye Einstein'ın Benim Gözümden Dünya kitabını hediye etsem Nasıl olur? Bence süper olur. Hadi o zaman hediye edelim. Katılmak her zamanki gibi çok basit. Videoyu beğenin. Videoda bahsettiğim on düşünce ilkesinden en çok hangisini sevdiğin ya da o ilkelerden birisiyle ilgili fikrini yorumlara yaz ve henüz kanala abone değilsen kanala sana zahmet abone ol. Kazananları birkaç gün sonra yorumlara, açıklamalara yazarım ve kargolarda tabii ki benden olacak şekilde hediyelerinizi gönderirim. En sevdiğiniz ilkeyi lütfen yorumlara yazın ya da on birinci maddeyi eğer size bıraksaydım oraya nasıl bir düşünce ilkesi önerirdiniz, eklerdiniz? Lütfen fikrinizi benimle paylaşın. Tüm yorumlarınızı özenle okuyacağım, merak etmeyin. Buraya kesinlikle izlemenizi önerdiğim bir video bırakıyorum arkadaşlar. Sabahları asla yapmaman gereken sekiz şeyi konuşmuştuk. Son dönemlerdeki en önemli videolardan birisiydi bence. Müsait vaktinizde mutlaka bakın. Evet, birkaç gün sonra yeni süper bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.